Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl bilgisayarınızın ön belleğini temizleriz onu göstereceğim. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle bilgisayarımızda ne açıyoruz? Çalıştır açıyoruz. Hemen aradan çalıştır dediğimiz zaman buradan çalıştır çıkıyor. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya biz yüzde işareti koyuyoruz bir tane. Sonra büyük harflerle temp, daha sonra da sonuna da tekrar bir yüzde işareti koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra da Enter'a bastığımızda bizi klasöre yönlendiriyor. Arkadaşlar bu klasör bizim ön belleğimiz. Bunu buradan hepsini seçip delete dediğimiz zaman arkadaşlar, yani sildiğimiz zaman bizim bilgisayarımızın ön belleği temizlenmiş olacak arkadaşlar. Silelim. Bazı sorunlar çıkartırsa atlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar çalıştır gitmiş bir saniye. Daha sonra arkadaşlar buraya prefect yazıyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonra yine tekrardan tamama bastığımızda arkadaşlar burası bizim yine ön belleğimiz arkadaşlar. Hemen CTRL A diyoruz. Delete dediğimiz zaman arkadaşlar bunların hepsini sildi. Yani demek istediğim bilgisayarımız rahatladı arkadaşlar. Ön belleğe temizlenmiş durumda. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımızın altta abone ol butonuna basıp kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağ üstte çıkan butondan da yeni ve farklı videolarımıza da gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.